Bu bölümde yeni sınav sistemine uygun, yani bir hikaye anlatan, hikayeyi takip etmemizi isteyen soru tipleri çözeceğiz. Olasılık soruları çözeceğiz. Şekilde bir köprünün girişinde ve çıkışında olan 10 gişe görülmektedir. A, B, C. Şunları ben hazır bulunsun diye yazdım. A, B ve F gişelerinde OGS geçiş sistemi olan araçlar geçebilmektedir. A, B, F, OGS'lerin karşısına O yazdım. D, E, G ve L gişelerinde HGS geçiş sistemi olanlar geçebilmektedir. HGS geçiş sistemi olanlara da sadece H yazdım. C, H ve K gişelerinde her iki geçiş sistemi olanlar geçebilmektedir. Bunlara O/H yazdık. O/H görebiliyoruz. HGS geçiş sistemi olan bir araç ile OGS geçiş sistemi olan bir aracın aynı gişeden girip farklı gişelerden çıkma olasılığı nedir? Şimdi öncelikle girişi ayrı, çıkışı ayrı hesaplıyorum. Olasılıklarını hesaplıyorum. Burada aynı gişeden girmeleri işi kolay. Şimdi dikkat edersek OGS geçiş sistemine sahip olan 3 farklı yerden giriş yapabilir. HGS gişelerine sahip olan 3 farklı yerden giriş yapabilir. Toplamda 3 çarpı 3 9 farklı giriş olabilir. Bunlardan sadece bir durum, yani ikisinin de C'den girdiği durum, aynı girişi yaptıkları durumdur. 1 bölü 9 çıkıyor. Diğerine gelelim. Girip farklı gişelerden çıkma olasılığı. Şimdi farklı gişelerden olasılığını bulmak zor olduğu için bunun değilini bulup birden çıkaracağım. Bu daha kolay bir yöntem. Değilin, yani aynı gişeden geçtikleri durumu daha kolay bulabilirim. Şimdi bakıyorum. Şu değili, yani aynı gişeden geçme durumu. Şimdi HGS gişesinden geçen 4 farklı geçebilir. OGS gişesinden geçen 3 farklı yerden geçebilir. Toplamda 12 durum var. 2 durum ortak geçtikleri durum. Yani ikisinin de OH'tan geçtiği, yani H'tan geçtiği, ikisinin de K'dan geçtiği durum. Aynı yerden geçtikleri durumdur. 2 bölü 4 çarpı 3 yaptık. Birden çıkartacağız. Burayı ilk girişi ne bulduk? 1 bölü 9. Çıkışı ne bulduk? Birden sadeleştirirsek burası 1, 2, 1 bölü 6. Birden çıkardık 5 bölü 6. Bunları çarparsam olasılığı bulmuş olacağız. 5 bölü 54 diyoruz cevabı. Şekilde 3 farklı ip ve 10 farklı ağırlık vardır. 10, 20, 30, 40 şeklinde 100'e kadar. 3 farklı ipimiz de burada. Burada da bir sistem vermiş. Oraya da geleceğiz. İplerin maksimum taşıyacakları ağırlıklar farklıdır. Bir ipe taşıyacağı maksimum ağırlıktan fazla yük asılır ise ip kopmaktadır. A, B ve C iplerinin maksimum taşıyacağı ağırlıklar sırası ile 35, 65, 85 kilogramdır. Rastgele bir ip ve bir ağırlık seçilip şekil 1'deki gibi asılır ise, şekil 1 burası, burada asılıyor görüyorsunuz. İpin kopmama olasılığı nedir?
Şimdi gelelim. Rastgele bir ip ve bir ağırlık seçilecek. Nasıl seçebilirim bu durumu? Yani 3 farklı ip seçebilirim. 10 farklı ağırlık seçebiliriz. Yani 30 farklı seçim yapılabilir. 30 farklı durum var. Bunlardan kopmama durumu kaç tane? Bunu bulacağız. Paydaya olasılıkta ne yapıyorum? Paydaya 30 yazıyorum. Yani bütün durumları paydaya yazdık. Pay kısmaya da istenen olayın durumunu yazacağız. Şimdi gelelim. Tek tek düşünüyoruz iplerden. Eğer 35 kilogram taşıyabilen ipi seçersem kaç tane hangi ağırlıklar astığımda kopmaz? 1, 10, 20 ve 30'u astığımda kopmayacak. Yani 3 farklı durum burada var. 65'i seçersem 5 farklı, 6 farklı ağırlığı astığımda kopmaz. 6 farklı durum burada var. 85'i seçersem yani 85 kilogramlığı maksimum ağırlığı taşıyabileni seçersem 8 farklı ağırlık seçebiliriz. Yani istenen olayın durumları, kopmama olayının durumları bunlar. 14, 8, 6, 14, 3 daha 17. 17 bölü 30 olasılığımız oluyor. Aşağıda damaya benzer bir pul oyunu verilmiştir. Oyunun her setinde bir kişi beyaz pulu, bir kişi de siyah pulu pul ile oynamaktadır. Oyunda her hamlenin kimin oynayacağına karar vermek için bir para havaya atılır. Para yazı gelirse siyah pulu kullanan pulunu bulunduğu yerden 2, yazı gelirse siyah pulu kullanan 2 sonraki kareye taşımakta. Yani bu 1, 2 buraya taşımakta diyor değil mi? Bir daha gelirse 1, 2 buraya taşımaktadır. Taşımakta. Beyaz pul ise sabit kalmaktadır. Yani bir tanesi her hamle, her atıldığında bir tanesi hareket ediyor anlamına geliyor. Tura gelirse beyaz pulu kullanan pulunu bulunduğu yerden 3 sonraki kareye taşımakta. 1, 2, 3 birim taşıyor. Bir daha gelirse 1, 2, 3 birim taşıyor. Taşımakta siyah pul ise sabit tutulmaktadır. Sabit kalmaktadır. Ortadaki kırmızı çizgiyi ilk geçen o seti kazanmaktadır. Kırmızı çizgimiz burası. Herhangi bir sette siyah pulu kullanan kişinin oyunu kazanma olasılığı nedir? Şimdi siyah pulun geçmesi için yani 1, 2, 1, 2, 1, 2 yani 3 kez hamle yapması gerekiyor. Beyaz pulu kazanması için 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 hamle yaptığı için yani her seferinde 3 birim ileri gittiği için iki kez hamle yapması yeterli. Onun için bu iki kez hamle yapmadan siyah pul ne yapması gerekiyor? 3 kez hamle yapması gerekiyor. Bu durumları buraya yazdık.
3 ard arda ne yapabilir? Siyah gelebilir. Yani siyah için hangisi diye yazı gelirse siyah hareket eder. Veya 2 siyah arada bir beyaz, sonra siyah hareket edebilir. Siyah, beyaz, siyah, siyah, beyaz, siyah, siyah, siyah şeklinde olabilir. Bütün durumlar bunlar. Bunların olasılığını yazacak olursak para atıldığında yani siyah hareket etmesi için yazı gelme olsa 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 çarptığımızda 1 bölü 8 yaptı. Burası da 4 tane, her bir için 1 bölü 2 dersek benzer şekilde 1 bölü 16, 1 bölü 16, 1 bölü 16 yapıyor. Yani bunları toplayacağım. 1 bölü 8 ile 3 tane 1 bölü 16'yı toplayacağız. Payda 2 ile genişletir. İşlem yaparsak 5 bölü 16 çıkar. Şekilde bir şehirde A ve B noktaları arasındaki yollar verilmiştir. 9 birim kare şeklinde. Yani kısaca anlatmak için söylemişiz. 9 birim kare gibi düşünürsek şu uzunlukların hepsi birbirine eşit oluyormuş. Bize bundan bahsediyor. A ve B noktalarından aynı anda aynı hızlarla iki araç yola çıkıyor. A'dan yola çıkan araç en kısa yolları kullanarak B'ye ulaşacaktır. B'den yola çıkan araç en kısa yolları kullanarak A'ya ulaşacaktır. Yani bu şekilde. Yani bu en kısa yolları kullanma olayını permütasyon konusundan biliyoruz. Yani burayı sayıyorduk. Düşey yollar, düşey, yatay yolları sayıyorduk. Toplamda 6 birim, her bir aygıttan 6 tane, yani 6 tane kullanması gerekiyor. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel yapıyorduk. Yani tekrar permütasyon hatırladık. Buna göre bu iki aracın karşılaşma olasılıkları nedir? Şimdi karşılaşma olasılıkları deyince şunu düşünüyorum. Aynı anda yola çıkıyorlar. Aynı hızlarla yola çıkıyorlar. Şimdi en kısa yolları kullanarak A'dan B'ye ya da B'den A'ya varmak için 6 birimlik yol almam gerekiyor. O zaman aynı hızlarla çıkıyorlarsa, karşılıklı aynı anda çıkıyorlarsa 3 birimde karşılaşmaları gerekiyor. A'dan B'ye en kısa yolları kullanırken 3 birimler nereler? Şu uzaklıklar görebiliyor muyuz? Kullanacağı yollar. Ya da burası. Şu şekilde gelecek olursa burası 3 birimler. 3 birimde karşılaşması gerekiyor. Şimdi öncelikle bütün durumu yapalım. A'dan B'ye giden kaç farklı şekilde gidebilir? Bunu bulalım. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Yani 6 birim kullanacak. Düşey 3, yatay 3. Tekrarlı permütasyon yapıyoruz. Diğer için de aynı şekilde geçerli. Yani tüm durumumuz buradan 20 çarpı 20'den 400 yapıyor.
Şimdi karşılaşma durumunu bulacağız. Burada karşılaşırlarsa burada kaç farklı şekilde karşılaşabilirler? Buradaki durumu şöyle hesaplıyoruz. Buradan buraya bir farklı şekilde gelir. 1 çarpı 1 çıkıyor. Burada karşılaşma durumunu nasıl yapıyoruz? 2 yatay bir düşey şeklinde gelecek. Sonra benzer şekilde gidecek. Yani 3 çarpı 3. Yani buradan geçmesi için bu şekilde 3 çarpı 3 durum var. B'den yola çıkanın. Benzer şekilde A'dan çıkanın da 3 çarpı 3 durum var. Bu nokta da bu nokta ile benzerlik gösteriyor. Yani 3'ün 4. kuvveti. Burası da bu nokta ile benzerlik gösteriyor. 1 çarpı 1, 1 durum. Yani 400 durumdan karşılaştıkları durum burası 81, burası 81, 1, 1. Toplarsak 1 artı 81 artı 81 artı 1. Yani 164 bölü 400. Sadeleştirirsek 41 bölü 100 yapıyor. Şekilde dikdörtgen şeklindeki bahçede her sütun ve satırdaki ard arda gelen iki ağaç arasında 3'er metre olacak şekilde portakal ağaçları vardır. Yani şu şekilde 3'er metreymiş. Buralar 3'er metreymiş. Şu uzunluklar bunu kastediyor. Nilay ve Seda portakal toplamak için farklı ağaçlara çıkacaklardır. Farklı ağaçlara çıkacaklar. Nilay ve Seda'nın çıktıkları ağaçlar arasındaki uzaklığın 5 metreden az olması nedir? Şimdi bakalım, şurası 3 metre. Şu uzaklık kaç metre? 3 kök 2 oluyor değil mi? 3'e 3 dediğimiz için şu uzaklıklara. Misal şunu yapıyoruz. Öncelikle kaç farklı durum var? Kaç farklı şekilde ağaca çıkar buna bakalım. Nilay herhangi birisi 12 ağaca çıkarsa diğeri de 11 ağaca çıkacağı için 12 çarpı 11. İki kişi Nilay 12 ağaç seçebilir. İkinci kişi aynı ağacı seçemeyeceği için 11 farklı ağaç seçebilir. Toplamdaki durum 12 çarpı 11 durumu diyoruz. Sonra <clears throat> 5 metreden az olma durumuna bakalım. <clears throat> Nilay'ı buraya yazarsak Seda nerede olması lazım? Seda şöyle çizdiğim yerde yakınlıkta olması gerekiyor. Şurası 6 birim. 3, 3, 6 birim. 5'ten büyük. Şuralarda 5'ten büyük. Yani şu bölgedeki, yani şu 3 ağaça çıkabilir. Ya, Nilay'ı buraya yazdığım durum için 3 ağaçlık durum var. Nilay buraya çıkarsa Seda kaç farklı ağaca çıkabilir? Yine şu şekilde çiziyorum. Nilay'ı buraya yazdık. Şu şekilde çizersem bunlar 5 birimden az. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ağaca çıkabilir. <clears throat> Nilay'ı buraya yazdığım durum için yine 5 ağaç. Burada Nilay'ı buraya durursa Seda yine 3 farklı ağaca çıkabilir.
<clears throat> Benzer şekilde bu tarafta 3, 5, 5, 3 şeklinde olacak. Buraya gelirsek Nilay buraya çıkarsa Seda çevresindeki 1, 2, 3, 4, 5. 5 ağacı çıkabilir. Burası 5. Buraya bakalım. Nilay buraya çıkarsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çevresindeki 8 ağaca çıkabilir. Yine benzer şekilde Nilay buraya yazarsak Seda çevresindeki 8 ağaca çıkabilir. Burada olduğu gibi burası da 5 ağaç olacak. Yani şunu yapıyoruz. 3 artı 5 artı 3. Kaç farklı durum? 16 burada. 5 artı 8 artı 5. 18 bu sırada var. 5 artı 8 artı 5. 18. 3 artı 5 artı 3. Burası da 5, 3, 3. Burası 11'miş. Burası da 11 oldu. Toplarsak durum sayısı 29, 29, 29, 58 durum oldu. Yani 58 bölü 12 çarpı 11. Sadeleştirirsek burası 29, burası 2, 2 ile 11 çarptık. Pardon, 6 ile 11 çarptık, 66. 29 bölü 66 olasılığımız oluyor. Şekilde ok yönünde yol alan bir aracın <clears throat> karşılaşacağı A ve B ışıkları, A ve B ışıkları gösterilmiştir. Yani trafik ışıklarından bahsediyor. A ve B trafik ışıkları gösterilmiştir. Işıklar güne saat 8'de aynı anda yeşil yanarak başlıyor. A ışığı 20 saniye kırmızı ve sarı, 10 saniye yeşil yanmaktadır. B ışığı 40 saniye kırmızı ve sarı, 10 saniye yeşil yanmaktadır. Bir araç trafik kurallarının izin verdiği azami hız ile hız sınırları içerisinde iki ışık arası mesafeyi 20 saniyede almaktadır. Saat 8 ile 9 arasında A noktasından 10 ok yönünde geçtiği bilinen bir araç azami hız sınırında hareket ederek ışıklardan hiç durmadan geçme olasılığı nedir? Burada uyanıklar için de not belirtmiş. Araçlar sadece yeşil ışıkta geçebiliyor. Burada A ışığı 20 saniye kırmızı ve sarı, 10 saniye yeşil yanmaktadır diyor. Yani toplamda 30 saniyelik bir örüntü var. 30 saniyede bir ne yanması gerekiyor? Yeşil yanması gerekiyor. Burada ise 40 saniye kırmızı ve sarı, 10 saniye yeşil yanmaktadır diyor. O zaman burada da 50 saniyelik bir örüntü var. Yani her 50 saniyede bir yeşil yanıyor anlamına geliyor. Yani diyelim ki 40 saniye kırmızı ve sarı yandı bitti. 10 saniye yandı bitti. Bir sonraki Her kırmızı arasında yanmaya başlaması arasında 50 saniye var diyoruz. Yanmaya başlama süreleri arasında. 50 ile 30 arasındaki örüntü nedir? 150 saniyedir. Yani her 150 saniyede bir birlikte yanmaktalar. Böyle bir örüntümüz var. A ve B yollar arasındaki mesafeyi, A ve B ışıkları arasındaki mesafeyi bir araç azami hız sınırlarında 20 saniyede alabiliyormuş. Ki biz bunu azami hız sınırları içerisinde hareket ettiğini varsayarak, azami hız sınırını kullanarak hareket ettiğini varsayarak yapıyoruz. Burayı 20 saniyede alıyor. O zaman ne olması gerekiyor? Bir araç buradan geçtiği sürenin, geçtiği zamanın 20 saniyesi sonrası burada ne yanması gerekiyor? Yeşil yanması gerekiyor ki geçebilsin. Bu şekilde düşünüyoruz. Saat 8'de aynı anda yeşil yanarak başlıyorlar. Saat 8'de yeşil yanarsa 10. saniyede ikisi de kırmızıya dönecekler. 10. saniyede. Aradan 20 saniye geçtik. Yani 30. saniyede bu yanacak. Bu ise aradan 40 saniye geçer. 50. saniyede yanacak. O zaman 30. saniyede buradan geçen bir araç 50. saniyede de buradan geçecek. Yani hiç durmadan geçebilir. 30. saniyede buradan geçen bir araç hiç durmadan buradan geçebilir. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bize neyi soruyordu? A noktasından geçtiği bilinen 8 ile 9 arasında A noktasından ok yönde geçtiği bilinen bir araç azami sınırında hareket ederek ışıklardan hiç durmadan geçme olasılığı nedir? O zaman biz A noktasını referans alıyoruz. Yani ilk geçebileceği zaman aralığını bulduk. Yani 30'da 40 saniye arası. Biz 30'u alalım şimdilik. 30. saniyede olursa olur. Sonra %150 gibi bir örüntü var diyorduk. Sonraki zaman ne olabilir? 180, sonra 330, 150 ekleyerek gidiyorum. Yani 150 ile bölümden kalan 30 olduğu için 3480 olduğunu da tahmin edebiliriz. Çünkü toplamda bir saatlik bir süreç var. 8 ile 9 arası bir saatlik bir süreç. 60 dakika. Her dakikada 60 saniye olduğu için 3600 saniye. 3600'e en yakın 150 ile bölümden kalan 30 olan sayı 3480. Şimdi burada her biri bir 10 saniyelik dilimi ifade ediyor bunların her biri. Bu 10 saniyelik dilimleri bulacağız. Son terim <clears throat> eksi ilk terim bölü artış miktarı 150'şer artıyor. Artı 1 dersem bu işlemin sonucu 24 çıkıyor. Yani 24 tane 10 saniyemiz var. Bu 10 saniyelerin herhangi birinde geçerse her iki ışıkta da durmadan geçebilir. 24 çarpı 10. Paydaya neyi yazıyoruz? 3600 yazıyoruz.
Burada sadeleştirirsek bunlar gidiyor. 24'ü 12'ye bölersek 2. Buraya 12'ye bölersek 30. 2 ile 30 sadeleşirse 1 bölü 15.